Tekrar merhaba, Liker ile devam ediyoruz. Geçen hafta bir video paylaşmıştık. Bu hafta da bir video paylaşacağız. Token satışı pre-sale yirmi Kasım'da başladı. on dokuz Kasım'da son, Aralık'ta sona erecek. Ana satış da yirmi Aralık'tan da başlayacak ve bitiş tarihi şu an için belirli değil. yüzde yirmi pre-sale'de ana satışta da yüzde on indirim sunuyorlar. Bir Ethereum'e yedi bin L K yani Liker token elde edebiliyorsunuz. sıfır nokta sıfır on beş Ethereum en az yatırmanız gerekiyor. Soft cap'leri beş bin Ethereum, hard cap'leri ise elli bin Ethereum olarak belirlenmiş durumda. Devam edelim. E, yol haritaları işletmenin başlaması, yani şirketin başlaması iki bin on beşte başlanıyor. Yani ta iki bin on beşten bu yana geliştirilen bir şirketten ve projeden bahsediyoruz. Ve uzun sürelerde geliştirilen en son bugünlerimize gelen bir sistem iki bin on dokuz yirmide platformun geliştirmesini umut ediyorlar. Takımları Asyalı bir proje. Burada hepsinin detaylarını görebiliyoruz. Yine, e, hepsi kendi alanında çok önemli isimler rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. E, bakalım burada İnfranet dünyası Kore, Japonya, Çin, Amerika, Tayland, Malezya, Vietnam ve Hindistan'da mevcut. Partnerleri haliyle Asyalı e, proje olduğundan dolayı adını bile okuyamadığım, ne olduğunu bilmediğim çeşitli Asyalı şirketler daha ziyadesiyle ancak çok sayıda var. Bunun haricinde Amazon Web Services var ve VivaChain var bildiğim. Onun haricinde maalesef diğerleri hep bilemediğim şeyler karşımıza çıkıyor. Liker dünya haberleri burada gördüğünüz gibi oldukça önemli, e, çeşitli haberlerde yer almışlar ve buradan da kendilerine ulaşmanız mümkün ve bizi kaçırmayın, update'te kalın diyor. Buradan Twitter, e, GitHub ve Medium hesaplarına ulaşıp onları da takipte kalabilirsiniz. Dediğim gibi iyi bir proje Liker, ancak e, Asyalı bir proje. Özellikle çalışanlardan Asya'dan önemli kişiler olduğu, önemli özellikle C E O'sunun burada görebiliyorsunuz üniversitenin başında ve araştırma geliştirme departmanı sorumlusu olması önemli bir artı. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Ee, önümüzdeki hafta belki bir video daha çekerim.